İşgal altındaydı memleketin her bir köşesi. İngiliz ve Ermeniyle gitti neşesi. Taarruzun başında Kazım Paşası, onurla çekti bayrağı göklere, er meydanında ilim Ardahan. Onurla çekti bayrağı göklere, er meydanında ilim Ardahan. Doğu cephesi Gürcü'ye teslim olmuştu. Ruslar üç bölgeye hakim kılmıştı. Mağrurca çekti bayrağı göklere, ilim Ardahan. Mağrurca çekti bayrağı göklere, ilim Ardahan. Bir destan yazılmıştı yurt kavgasında, şüphesiz ne korku can kaygısında. yirmi üç Şubat bin dokuz yüz yirmi bir Kurtuluş Savaşı'nda gururla çekti bayrağı göklere ilim Ardahan. Gururla çekti bayrağı göklere ilim Ardahan. Mehmet Ali Aslan'a minnet borcuyla her yıl yirmi üç Şubat büyük coşkuyla yedi kıta bir ağızdan vatan aşkıyla kutluyor dünyada kurtuluşu ilim Ardahan. Kutluyor dünyada kurtuluşu ilim Ardahan. İlim Ardahan.